Tut tut lan şöyle tutsana.
Tamam ben alırım.
Al onu. Al onu. Ömer haydi da.
Şöyle gel. Bana bak.
Yok.
Abi elimi buradan kestireceksin.
Bana. Tamam. Kes.
Ya bir şey olmaz, al onu.
Bana bak. Bana bak.
Abi dur dur ya.
Okşa tut onu. Dur sakin sakin.
Dur dur. Sakin lan dur dur. Rahat bırak. Sıkma sinirleri.
Tamam, sakin ol.
Dur.
Rahat bırak. Rahat bırak.
Tut tut tuttun artık.
Yok bir şey.
Tuttun.
Rahat bırak. Rahat bırak.
Lan tuttun artık.
Tamam.
Kaldır onu havaya.
Tamam.
La dur sakin.
Dur dur. Abi gözünü seveyim.
<laughs> La bir şey oldu yok haydi.
Dur lan. Abi ne ettin sen?
Ne ettin?
Kol gitti kol.
Nereye gitti oğlum? Kolum burada.
Oğlum limon lan.
Bırakma. Bırakma bırakıyorum.
Bırak bırak.
Bırakma.
Bırakma bırakma al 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 senin olsun al al.
Bırakma. Bırakma. Bıraktım bak. Elimi çektim. Bırakma.
Allah şunu şuna. Oğlum bir. Dur abi elim git.
Dur.
Oo. Lan çekilsene lan. Sen bittin. Aa! Çık lan. Çık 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 çık.
Elimi çok sıkıyor ha. Sıkıyor bayılır ha.
Oğlum sakin lan. Korkma.
Deterjan var ha buraya bak. Al al.
Çamaşır suyu var.
Al.
Altta yüzey temizleyici. Ömer.
O bir dur da dur köpek ya bu var ya.